Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build Battle'a hoş geldiniz. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, döndük ve Build Battle'a devam ediyoruz. Arkadaşlar güneş geliyor. Şurayı şöyle perdeden çekeyim. Şimdi. Ya etme gitme iyleme. Şimdi klavyeme de alışamadım. Çit çıkmıyor daha iyi. Pense miydi neydi unuttum. Tohum nerede olabilir acil?
Lan sizin suyunuza da. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir Build Battle oynayalım. Sesi kesildi galiba arkadaşlar. Arada gidip geliyor. Kasma gibi olaylar oluyor, evet. Bilgisayarın sistemi kötü, toplamaya yapacağım. Markası Toshiba, Toshiba, Toshiba. Yatak, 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 bul, bul, yatağı bul, yatak, yatak, yatak. Yatak, çabuk, çabuk, yatak. Yatak nerede yatak? Ha. Haydi, haydi. Ya. Oldu mu ki acaba? Köylü de koyamadık. Olmamıştı zaten, öyle vermezdim ben. Köylü. Bunların hiçbir anlamı yok arkadaşlar yani. Neydi lan o? Ha arkadaşlar, güncelleme geldi. Buna kedi sesi geliyor.
Olmamış. Murat'a bakalım. Murat 35 25. Sesini kapatabilir miyiz? Arkadaşlar arka plandan. Hadi ver. Oy ver. Arkadaşlar benim suçum değil. Olmamış, olmamış. Çok kötü. Bakayım. Olmamış arkadaş. Bana kalırsa yani ev tipinde benimki Thug Life oldu. Çok güzel bir ev. Z City. Şu anda var ya gömülüyorum mouse artık. İzninizle bir su içeyim. Ben oyu verdim orada. Kim ona güzeli verdi? Yani hiçbir şey anlamıyorum şimdi. Köylü diyor. Bari hiçbir şey mi? Sileyim şunu. İzninizle arkadaşlar. Bu ne ya? Yapamamış o da. Bak bu güzel işte. Yani şu tip güzel ama bunu yapan arkadaşlar eğer izliyorsan Kartal oyunu onu taştan yapsaydın daha iyiydi. Arkadaşlar şu anda FPS düştü. Evet arkadaşlar benimki. Köylü de yazamamışız. Oha benimki de kötü olmuş. Evet arkadaşlar bir tane arkadaş vardı. O aynı benim gibi yapmıştı. Video kestim. Niye? Arka plandan ses geliyor. Olsun arkadaşlar 28 puan aldık. 11. olduk. Olsun yine de iyi yani. Gelişmeler var. Hadi ben bir el daha ayarlayıp geleyim. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Döndüm ben.
Arkadaşlar acıkmışım çok fena. Önden bir şeyler. Arkadaşlar video kesilmiş. Bundan tekrardan ve tekrardan hep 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 özür dileriz de. Noob style şekilde. Hadi hadi.
Olmadı ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi ben konuşarak yapamam. Herkes güzel yap. Miau. Ben buna güzel veririm aga. Ben de aynısını yapacaktım. Öyle düşündüm yani. Bu ne? Hiçbir şey. Buna hiçbir şey veremeyeceğim. Eh işte. Evet arkadaşlar, geç kaldım. Bu ne ya? Hiçbir şey yok bunda. Kötü, bu ne? Bu da kötü arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, su sesi ne güzel.
Eh yani. Doldursaydı şuralar falan. Tavanını yapsaydı şey. Olur. Plaj dedik. Şey demedik, havuz demedik yani. Ondan bunu verdim. Oo bak. Bak. Bu da güzel. Bu ne lan? Oha, hable mi yani? Düz olmaz. Olmadı. Benimki gibi yapsaydı yine iyi verirdi. Kötü yaptık ama yine de olsun arkadaşlar. Kazananı görmek istiyorum. Evet, ben ne dedim arkadaşlar? Bu yani iyi güzel dedim. Benim gibi yaptı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Lobiye dönelim, öyle de videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.